Birlikte yeniden PUBG Mobile oynuyoruz. Bildiğiniz üzere kanalı yeni açtık. Arkadaşlar, kanalı yeni açmamızın sebebi kanalımızın büyümesi ve bizim sizi eğlendirmek amacı. Öyle abone falan, şey falan, para falan hiç umurumuzda değil. Bizim şeyimiz sizi eğlendirmek, size video çekmek, YouTube'la şey sizinle tanışmak, sizinle arkadaş olmak amacı. Şimdi arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni haritada oynayacağız. Yani Karakin midir nedir bilmem ama o bölgede oynayacağız, o modda oynayacağız bugün sizlerle birlikte ve birinci olmaya çalışacağız. İnşallah oluruz. Yani arkadaşlar, böyle videoların gelmesi için abone olup like atmayı unutmayın. FIFA gelecek, o gelecek, bu gelecek, her video gelecek. Onun için can sıkmayın. Yani sözü büyüme veriyorum, yani agama veriyorum. Bugün agam yanımda. Hoş geldin aga.
Hoş bulduk kardeşim. Şimdi kardeşim dediği gibi haritayı deneyeceğiz ve onun üzerinden kaç puan vermeyi size söyleyeceğiz. Ve bizimle oynamak istiyorsanız bize yorumlarda bildirin.
Aynen, ID'nizi bırakabilirsiniz ve şu anda başlıyoruz.
Video yapmamın sebebimiz sizinle tanışmak. Yani para pul önemli değil. Bu arada biz Bulgaristan'dan sizin gibi konuşamadığımız için özür dileriz. Şimdi kardeşime söz veriyorum.
Gördüğünüz üzere arkadaşlar, şimdi oyuna başlıyoruz ve keseceğim arkadaşlar. Uçağa geçtiğimizde yeni açacağım. Evet arkadaşlar, uçağa geldik. Bakalım ne olacak inşallah.
Yani Miramar'a biraz değil de çok benziyor ama bilmiyorum. Ve ilk defa şimdi oynuyoruz arkadaşlar.
Aynen, ilk defa.
Siz de haritaya kaç puan veriyorsanız yorumlara yazın.
Yorumlara.
Ve bu arada çok güzel videolar gelecek. Hangi oyunu istiyorsanız yazın, biz elimizden geldiği kadar sizin için yaparız.
Aynen arkadaşlar. Ve arkadaşlar, kanalımız yavaş yavaş büyürse inanılmaz görüntüleme çekeceğiz yani. Kamera alacağız, onu alacağız, bunu alacağız. Ama kanalımızın büyümesi lazım. Yani size daha güzel video çekmemiz için kanalımıza abone olun. Videolarımızı beğenmeniz lazım. Yani güzel videolar için bunları yapmanız gerek. Değil mi abi?
Evet kardeşim.
Abi adam indi şuraya. Şuraya adam indi. Adamı ben görüyorum. Ama silahsızım. 3x buldum ben. Ben silah buldum. Ay güzel güzel güzel. İnsan.
Aga ben baydım. Aga ben burada iki kişi öldürdüm.
Tamam. Ben de bir kişi öldürdüm.
Ben 3 kişi öldürdüm.
Dur orada, dur orada. Ha sen 3 kişi mi öldürdün?
Ya.
Tamam.
3 kişi öldürdüm ben. Aa, bomba da aldım böyle. Açık kuruyum onu.
Evet daha bir kişi geliyor.
Nerede? Aldın mı onu?
Aa çok uzakta.
Nerede o süre benim 3x'im var.
Evet yakın o, ben gördüm.
Nerede? Göremiyorum ben. Ha gördüm.
Oha benim silahım yok. Öldürdüm onu.
Aa.
Silah yok mu sende?
Kaçtı. Yok. Var bir tane.
Akrep at onu bana.
Değil akrep bu.
Akrep değil mi?
Hı.
Yürü gidelim öldürelim onu. Bak nerede o?
Nerede?
Ama dikkatli onda var şey. Silah belki vardır onda.
Sende de bilej var.
Yukarıda. Dikkatli ol. Belki bu.
Dikkatli.
Bak nerede? Yok bir şey kaçamaz. Evet bitti o.
Değil mi? Aa, onun lootu lazım silah. Aa, bir şey yok bunun. Gerizekalı.
Bak nerede var?
Nerede?
İşaretliyor.
Ne var?
Excellent work.
İnsan?
Evet. Sen git oraya, ben bakayım burada bir şeyler. Bak oha 4 M4 16 süper süper.
I need a mag.
Ben AK buldum.
Nerede göstereyim sana silahı?
Aa, burası neresi ya? Ha. Siyah bölge başlıyor. Siyah bölge mi? O ne lan? Aga siyah bölge ne?
Bilmiyorum ilk defa oynuyoruz ya. İster aşağı inelim, çok çatışma oluyor orada.
Aa, bir yukarı binelim, yukarı bakalım ne var ne yok.
Tabi te yukarı biniyoruz zaten. Bir kişi gördük ama nerede o şimdi? Burada çok insan var, dikkatli ol.
Aynen dikkatli olmak lazım.
Oha burada çok büyük yer. Burada nasıl? Buraya istersen inme.
Aa, inmeyeceğiz buraya, bakınacağız buradan kim var kim yok. De nerede aga evler?
Aha ben gördüm nerede?
Nerede işaret?
Bak göster.
Enemies ahead.
Of çok az kaldı.
Olsa şimdi şey dürbün yok ama dürbünsüz fena. Hadi inelim ister ya bakın.
Tamam.
İster buraya pusu kuralım, onlar kendi gelecek. Saklanalım buraya istersen.
Bomba attım ben oraya ama gitmedi.
Olsa bari 4x bir şey dürbün ama bir şey yok.
Bende 3x var. Ben sıktım onunla. Çok çok vurdum onu. Çok az kan var daha diyeydim ona. Ölür.
İstersen
Kaçtılar. Agata buradan doğru kaçtılar. Tabi evin arkasından kaçtılar.
Enemies ahead.
İstersen elim orayı kısmete belki öldürürüm ama onlar bize pusu kuracak.
Of, birinci olmak istiyor. İnmeyelim. Aa, drop iniyor aga.
Nereye? Hadi gidiyoruz oraya.
O çok uzak bak.
Of. Hadi aşağı in iste bırak.
Çok uzak. Dur ben son kez bakayım nerede.
Hadi hadi bırak orada.
Belli hızlılar madem ölmemişler.
Bak bir kişi var.
Nerede? Öldür onu. Nerede?
Of.
Göremem ben kimseyi. Ha, gördüm.
Bende de 3 kill oldu. İyi, süper gidiyoruz. İyi gidiyoruz şu an.
İyi gidiyoruz arkadaşlar. Senden mi 3 leş oldu?
Hı. Adamın iyi silah alır mı?
İki tane bomba ben aldım. Tabletçi bomba kırıyor.
Adam
Of aga. Öldü o. Hadi sen.
öldü lan.
Ana kayboldu. Ah be aga.
Bakın bana var.
Uzi var. Aha aga nerede sıkıyorlar?
Ha.
Gidiyoruz mu?
Evet gidiyoruz oraya.
Aha.
Evet gördüm.
İyi kurşun bitmedi.
O bitirdim onu, bitirdim onu. Yok nereye kaçsın?
Bitirdin mi?
Bitirdim onu. 4-5 oldu bende.
<laughs> Bende de 4.
Niye gidiyoruz? Oha yine çatışıyor.
Arkadaşlar iyi gidiyoruz şu anda. 4 leş 4 leş. Helal.
Yine çatışıyor ama nerede? O burada bir yer. Bak nerede?
Uf aga.
Evet iyi, bunda bitti. Oha iyi le 5 leşim oldu. İyi gidiyor şu an. Şu an iyi gidiyor.
Aga ben bunun... Ana aga.
Ha?
Çok bir şeyler buldum. Ana iki tane de kit. Ana var Michael. Aga lazer alamadım aga.
Çıktı çıktı. Oha buzlu. İyi iyi.
Aga dur açıkım.
An buzlu. 4x var bende ama çok be.
Atsana 4x bana aga. De bu şeyle de bunu. Vurayım onu.
Neyle?
De bunu.
Dur. Nerede tam nasıl? Dur. Ben unuttum nasıl. Baktım sen.
Ah sağ ol.
Kaç buraya buraya kaç. Kaç kaç. Kaç.
Aga.
Kaç. Ha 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 kaç.
6 tane kitim var yamış benim. De bu 4x tak buraya var. Aga insan var.
Nerede?
Ayaklar duymadın mı? Seslerini.
Yukarıda yukarıda kafası gözüküyor.
Ha gezdi.
Saklan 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 saklan. Anne yukarıda yukarıda niye?
Aldım ben beşleşimi.
Yukarıda var insan, öldür onu.
Gördüm T nerede?
Ha daha bitti, daha bas onu. Hadi ben gideyim oraya, sen beni koru.
Koruyayım seni, git.
Sen Samo çek orayı sakın ben bakacağım öldüreyim hoş. Çek çek sen onu, çek Samo çek.
Vurdum onu, vurdum gene. Arkadaşlar görüyorsunuz. İnanılmaz iyi oyun oluyor.
Olamaz oğlum, olamaz olamaz. Ne bu pisliklik yapayım bana çıkmıyorsa Aa. E çık çık. Yalnız olmuyor.
Bak bak, izle izle. Arkadaşlar abim öldü. Ben birinci olmaya çalışacağım. İnşallah da oluruz.
Çıkmıyor çıkmıyor. Alana git alana. Seni de öldürürüm.
Oho, adam bununla nasıl sprey atabiliyor yemin ederim bak. 12. olduk ya.
İyi yine de ne yapalım.
İyi yine de arkadaşlar, gördüğünüz üzere bu videoda da iyi bir iş çıkardık.
Bir kişi vardı ama öldüremedik.
Sen 5 5, sen 5 leş, ben 5 leş. 10 toplam arkadaşlar 10 leşte de 12. olduk. İnşallah videoyu beğenirsiniz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi kanal büyürse aşırı güzel şeyler gelecek ve yüzümüzü göstereceğiz. Yani siz bu profilden yüzümüzü görüyorsunuzdur. Arkadaşlar diğer videoda görüşmek üzere. Görüşürüz mer.